Evet arkadaşlar, bugün T Y T Matematik'te ilk konumuzdayız. Mantık konusundayız. Hemen başlayalım isterseniz. Doğru veya yanlış kesin hüküm veren her şey arkadaşlar biz önerme diyoruz. Hemen örnek verelim. Bir ay otuz iki gündür. Bir ay otuz iki gün olabilir mi? Olmaz. Ama yanlış olsa da bir hükümdür değil mi? Kesin bir şey söylüyorsun. İyi akşamlar diyorsun. İyi akşamlar hüküm mü? Abi iyi akşamlar. Doğru yanlışı yok değil mi bunun? Doğru yanlış olmayan bir hüküm, kesin bir şey olmadığı için biz buna önerme demiyoruz. Daha sonra arkadaşlar bu önermelerin doğruluk değerleri var. bir veya sıfır oluyor. Doğru veya yanlış oluyor. Biz de P denktir. Denktir demek için üç tane çizgi çiziyorsun. Bak şu şekilde. Daha sonra bir veya sıfır yazıyorsun karşısına. Hemen bakalım, bak P, Q, R bu şekilde önermelere isim verebiliriz biz. P önermesi bir olabilir, Q bir veya sıfır olabilir, R bir veya sıfır olabilir. Yani mesela şimdi üç tane önermemiz var, tamam mı? Bu üç tane önermeyi kaç farklı şekilde biz çeşitlendirebiliriz? sekiz değil mi? Çünkü iki tane farklı çeşidi var, iki tane farklı çeşidi var, iki tane farklı çeşidi var. iki çarpı iki çarpı iki yani iki üzeri üç direkt sekiz diyebilirsin. Yani buna biz kısaca iki üzeri n diyebiliriz. Kaç tane önerme varsa onu ikinin üstüne yazıyorsun. beş tane önerme varsa iki üzeri beş yazarsın. otuz iki tane farklı önerme, bileşik önerme çeşidinin olur arkadaşlar. Daha sonra önermenin değili diye bir olay var. Diğeri de olumsuzu. Bir ay otuz iki gün değildir. Mesela bak bir ay otuz iki gündür demiştik ya. Bir ay bunun değili arkadaşlar bir ay otuz iki gün değildir diyebiliyorsun. O da değili oluyor işte. Yani olumsuz oluyor. Kafa karıştı. Ee, bunu da iki farklı şekilde gösterebilirsin. P üstüne bir tane çizgi çizersin veya böyle dalgalı bir çizgi şeklinde yanına P'nin sol tarafına yazarsın. Ama bunu yani kullanılmıyor. Hiçbir yerde kullanılmıyor. Her zaman şu kullanılıyor arkadaşlar. Üstten bir tane küçük çizgi çekiyorsun. Daha sonra bak bunun bağlaçları var, tamam mı? Bir V bağlacı var. V bağlacı direkt şu şekilde ters V işareti yapıyorsun. P, V, Q bileşik önermesi. V bağlacı konuyu bu şekilde arkadaşlar. Mesela örnek verelim. Kaya ve Volkan derse gitti. Şimdi Kaya ve Volkan derse gitti. Ee, mesela Kaya derse gitti, Volkan derse gitti. Bunlar doğru mu yanlış mı bilmiyoruz ama Kaya ve Volkan derse gitti. Bu bileşik bir tane önerme oluyor. Hemen bak bakalım, burada bir tane tablo çizdim. Mesela bak Kaya, P ne olsun? Kaya derse gitti olsun. Q ne olsun? Volkan derse gitti olsun. Bu da P ve Q da Kaya ve Volkan derse gitti olsun. Şimdi Kaya derse gitti bir veya sıfır olabilir. Volkan derse gitti bir veya sıfır olabilir. İkisi de derse gittiyse V bağlacından dolayı sadece ikisi de derse gittiğinde P ve Q birleşik önermesi bir olur arkadaşlar. Yani doğru olur. Mesela bak burada örnekler verdik. Hemen onları biraz çözelim. Şimdi e, değilini, olumsuzunu bir de V bağlacını öğrendik. Bak birin değili nedir? Sıfırdır değil mi? sıfır ile sıfırın V bağlacı arasında olunca ne oluyor? sıfır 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 oluyor. bir ve bir olması lazım sadece bir olması için. Bu sıfır oluyor. Bak sonra da V bir oluyor. sıfır ile bir ne oluyordu arkadaşlar? sıfır bir bileşiği sıfır oluyor. O zaman bunun cevabı sıfır. Daha sonra ikincisine bakalım arkadaşlar. bir bir ne oluyordu? bir bir birleşik önermesi V bağlacıyla bir oluyor. Sadece bunda oluyor. Daha sonra sıfırın değerine bir. bir ile bir e, o da ne oluyor? Yine bir oluyor. bir ile bir yine bir oluyor arkadaşlar. Bunun cevabı da bir olmuş oluyor. Bu şekilde iki tane güzel temiz örnek yaptık bence. Daha sonra bunun özelliklerine bakalım. V bağlacının özellikleri neler? Tek kuvvet özelliği diye bir olay var. Tek kuvvet özelliği ne aslında? P ve P olunca direkt bunun denkini direkt P yazabilirsin. Çünkü bak sıfır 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 olmuş. bir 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 olmuş. Yani P her zaman yani bir ile bir veya sıfır ile sıfır olmaz zorunda. sıfır bir ayrı olamaz. bir ile bir bir oluyor. sıfır ile sıfır sıfır olur. Yani buna ne diyoruz biz? Tek kuvvet özelliği diyoruz. Daha sonra değişme özelliği var. Yani değişme yerleri değişmesi. P Q ya da Q P. İkisi de aynı şeye denk geliyor bu bağlaçta. Birleşme özelliği de var arkadaşlar. Yani sen mesela böyle parantez içinde yazmışsın bir şeyi. Bak P ile Q parantez içinde yazmışsın. Bir de Q ile R'yi parantez içinde yazmışsın. Bir şey fark etmiyor bunda da. Her türlü bunlar birbirine denk oluyor. Daha sonra veya bağlacı var bir de. Şimdi bu neydi? Ters V'ydi. Bu ne? Direkt V. Yani aslında V değil tabii ki de ama V'ye benzediği için ben V diyorum şu anlık. P ve Q veya bağlacı da veya bu şekilde yazılıyor arkadaşlar. Burada nasıl bunu ezberleyebiliriz? V dersin. V'yi e, piramit olarak düşün. Yok olmadı. Evet olmadı. Hemen buna da bakalım. Tablosuna P veya Q, kaya veya volkan dersi gitti örneğini verebilirsin mesela bunda da. O zaman mesela bak P ne olacak? Kaya dersi gitti. Q ne olacak? Volkan dersi gitti. P ve P veya Q da o zaman kaya veya volkan dersi gitti. Hemen bakalım, bak burada bir sürü birlerimiz var, sıfırımız var. Yani şimdi sen kaya gitse derse direkt bir olacak o zaman veya bağlacında. Çünkü kaya dersi gitti zaten. Volkan gitmesine gerek yok bunun doğru olması için. Kaya gitti, volkan gitti tek başına, kaya gitmedi. Ya da ikisi de gitti. Bunların hepsinde biz doğru diyoruz veya bağlacından dolayı. Ama ikisi de dersi gitmediyse kaya veya volkan dersi gitti, yanlış oluyor. İkisi de gitmedi çünkü. O zaman da sıfır oluyor. Örneklerine bakalım biraz, oradan bakalım. sıfır veya bir. O zaman sıfır veya bir burada ne zaten? Direkt bir oluyor. Hani bunu artık zaten tabloyu ezberlemenize falan gerek yok. Bu mantığını oturtmaya çalışıyorum ben size. sıfır veya bir. Hani birisi gitmiş derse o zaman birisi gittiyse bu doğrudur. Değil mi? Bak burada bir tane daha veya'mız var. bir veya bir. Yani ikisi de gitti aslında. O zaman veya'dan dolayı yine bir oluyor. Yani oldu. Sonra bak bir veya sıfır. O zaman bir tanesi zaten bir ise veya da direkt bir. Bam bir yaz. Bak burada V var. Buna geç şimdi. Zaten şurada parantez var. Şimdi birin değeri neydi? sıfırdı. Zaten başka bir şey olamaz. sıfır veya sıfır. İkisi de gitmedi. O zaman sıfır. Şimdi bak burada V var. Burada V koydum ben. O yüzden bir ve sıfır olunca arkadaşlar neydi? İkisinin de gitmesi lazımdı değil mi? İkisi de gitmedi ama derse. O zaman bu bir ve sıfır direkt sıfır oluyor arkadaşlar. Bundan sonra bunun özelliklerine bakalım. Sonra diğer tahtamıza geçeceğiz arkadaşlar. Özellikleri aynı. İlk üç özellik aynı. Tek kuvvet özelliği yine aynı şekilde aynıysa sonuçta aynı olur.
Daha sonra değişme özelliği yerler değişebilir. Birleşme özelliğinde de yine e, parantezleri yerlerini değiştirebilirsiniz arkadaşlar. Hemen diğer tahtamıza geçelim. Arkadaşlar mantığın ikinci tahtasındayız. Hemen başlayalım. Bunların dağılma özelliği var, tamam mı? Şimdi sen buraya V bağlacını koydun. P ve içinde de ne var? Q veya R. Şimdi sen bunu dağıtabilirsin. Nasıl dağıtırsın? Bildiğin çarpma işlemi. Hani içinde mesela beş var dışarıda. beş çarpı parantez içinde üç artı iki. Ne olur işte üç artı iki toplayacağım. Böyle çarpacağım falan. Bunu sen dağıtabiliyorsun değil mi içine? P'yi Q ile çarparsın. R ile çarparsın bir de. O mantık gibi düşün. P ve Q yaptın çünkü burada V vardı. Araya da veya'yı koydun. P ve R dedim bir de. Bu şekilde bir e, açtın, dağıttın yani. Aynı şekilde bu hani sağda da olsa bir şey fark etmiyor. Mesela R oldu sağda. P ve R oluyor işte çünkü arada V var. P ve R oldu. Araya V koydun. Q ve R oldu. Tabi de tam tersi olayı var. V ve V'yı yer değiştirebilirsin. P veya Q ve R diyebilirsin. O zaman da yine bir şey fark etmiyor. P veya Q ve P veya R oluyor arkadaşlar. Daha sonra De Morgan kuralları var. De Morgan, De Morgan ne dersen de. Ama olayı şu arkadaşlar. Sen şimdi P veya Q'ya parantez içine alıp dışına da o çizgiden hani neydi o? Olumsuzu, değili. Onu koyarsan o zaman sen bunu içine dağıtırsın. P'nin üstüne de değilini koyarsın. Q'nun üstüne de değilini koyarsın. Bir de bak burada neydi? Bu veya değil mi? Bu ne? V oldu bak. Veya'yı V'ye çeviriyorsun. Aynı şekilde V ise zaten onu da veya'ya değiştiriyorsun. Eğer üstte bu değili işareti varsa. Daha sonra şimdi V ve veya'yı geçelim, tamam mı? Daha sonra ya da bileşik önermesi var. Ya da bileşik önermesi nasıl? Bak sen bir tane V çiziyorsun. O neydi? Veya'nın işaretiydi. Altına bir tane de çizgi çekiyorsun. O şekilde düşün. Bu şekilde bir işaret yani ya da bileşik önermesi. P ya da Q. Şimdi bunun hemen tablosuna bakalım. Şimdi biz burada yazdık. bir bir olunca sıfır oluyormuş. Bu şekilde yazdık. Ama sen bunu böyle yapmayacaksın tabii. Mantığına oturtacaksın. Ne mesela? Ne demiştik zaten? Kaya ya da Volkan derse gitti. Şimdi sen Kaya gitse derse sadece, Volkan gitmese Kaya ya da Volkan derse gitti deyince mantıklı geliyor değil mi? Aynen, biri gitti. Doğru. Volkan sadece gitse yine doğru. Ama bak ikimiz de gitsek Kaya ya da Volkan derse gitti olur mu? Olmaz. İkimizden birinin gitmesi lazım. O yüzden bak bir bir ise sıfır oluyor. İkimiz de gittiysek aa, olmaz. İkimiz de gitmediysek zaten direkt sıfır oluyor. Bu şekilde düşüneceksin bak. Veya ve ya da'nın farkını buradan anlamış olduk. Daha sonra bakalım bir iki örnek çakalım, tamam mı? bir ya da sıfır ya da bir. Şimdi hemen bakalım sıfır ya da bir deyince ne oluyor? biri yapmış mı? Yapmış. O zaman bir burası. Bu dışarı bir diye çıkar. Şimdi bir yapmış, bir yapmış. Yani bir ya da bir. İkisi de yapmış. O zaman bu sıfır. İkisi de yapmaz. Sonra bir ya da birin değili. Şimdi birin değili ne? sıfır. bir ya da sıfır, biri yapmış, okey. Ya da var arada sıfırın değili ne? bir. bir ya da bir ne? biri, ikisi de yapmış sayılmaz. sıfır. O zaman bir ya da sıfır ne? biri yapmış sayılır. O zaman bir oluyor cevap.
Bir de arkadaşlar hani biz hepsine saydık. V'de ve veya da bağlaçlarında arkadaşlar tek kuvvet ve değişme ve birleşme özellikleri vardı ya. Bu ya da da tek kuvvet özelliği yok. Çünkü neydi bu? Tek kuvvet özelliği neydi? P ya da P denktir P'ye diyorduk ya, hani, hani V'de veya da P ve P P'ye denktir. P veya P P'ye yine denktir diyorduk, oluyordu. Ama burada bak bir ve bir olunca bir ya da bir sıfır oluyor. O zaman P ya da P her zaman P'ye eşit olmaz arkadaşlar. Denk olmaz pardon. O zaman bu sayılmaz arkadaşlar. Bu özellik yok. Tabi sıfır sıfırda da var da bir, bir de yok yani. O yüzden saymıyorsun. Daha sonra bak ise. İse olayına gelelim. İse de bak bu biraz daha değişik. Burada biraz katı külli işlere giriyoruz. Çok kullanılmıyor bunlar. Ama yine de e, yani müfredatta var. Bunlar biraz daha önemli. Bunlar biraz daha dandik. Şimdi P ise Q. Bileşik önermemiz var, tamam mı? Aradaki işarette iki tane çizgi çekiyorsun. Bir tane yamuk V çiziyorsun. O şekilde düşün. Şimdi bu zaten tablosu burada. Bir tek şeyde sıfır oluyor. bir ise sıfır, o zaman sıfır oluyor. Diğerlerinin hepsinde bir oluyor. Doğru oluyor. Şimdi bir de arkadaşlar ben mesela soruları çözerken karşınıza çıkacak sorular birazdan göstereceğim soru tiplerini biraz. Ee, arkadaşlar ben mesela ise çıktığında karşıma hiç kafamı karıştırmıyordum. Direkt buna dönüştürüyordum arkadaşlar. Çünkü buna da P ise Q bu denktir P'nin değili veya Q. Direkt bunu yaz abi. Alayında yaz bunu. Yani ben öyle yapıyordum. Daha mantıklı geliyor. Tabii cevaplarda o varsa yani. Şimdi bir de karşıtı tersi, bir de karşı tersi olayı var. Böyle saçma sapan şeyler çıkıyor, tamam mı? P ise Q'nun karşıtı, Q ise P'dir. Karşı tam ters çevireceksin. Tersi deyince de bu ikisinin de üstüne değili yazacaksın arkadaşlar. Eğer tersi diyorsa da e, P'nin üstüne ve Q'nun üstüne ikisine de değili işareti koyacaksın. Karşı tersi de ikisini de yapacaksın. Hem yer değiştireceksin hem de ikisine değili işareti koyacaksın. Öyle boş bir şey bence yani ama tabii çıkabilir karşısına, hemen boş değil dedim diye şey yapma. Daha sonra ancak ve ancak birleşik önermesi var. Şimdi arkadaşlar bu da ne? Bak ise'de ne vardı? İlk bir tane ok vardı değil mi? Bunun ikisine de bak. İkisine de ok var. Arada yine eşittir işareti gibi bir şey var. Ama bu ancak ve ancak ne arkadaşlar? Bak neymiş? İse iki tane ise'yi alıyorsun. Neyi neydi? Bak bak bak. Karşıtı. Bak bu bir de bunun karşıtı var. Bu ikisini ne yapıyorsun? V koyuyorsun arasında. İkisi de olması lazım. Yani ancak ve ancak. İkisi de P ise Q lan, Q ise P lan diyorsun. İkisi de olacak lan diyorsun. Bu şekilde bir açıklaması var bunun. Yani bunu bilsen yeterli. Bunu bilsen yeterli bu ancak ve ancak için. Daha sonra bir de açık önerme kısmına gelelim. Ya bunlar da böyle tabirleri bilmeniz gerekiyor arkadaşlar. Tabirler bazen çıkabiliyor çünkü. Açık önermede ne bak P, P X. Biz hani böyle P yazıyorduk ya sürekli. Bak buna P X yazmış. Buna bir açık önerme vermiş. Demiş ki x bir tam sayı, x kare eşittir dokuz demiş. O zaman x ne direkt söyle üç ve eksi üç değil mi? Başka bir şey olamaz. İkisi olacak. Bir de tam sayı zaten.
Doğruluk kümesi ne? Doğruluk kümesi işte bu tabir yani, bu böyle vermişler bir şey. Ta- doğruluk kümesi ne abi? üç ve eksi üç işte böyle yazacaksın. D eşittir üç eksi üç işte şöyle çizeceksin yani. üç ve eksi üçü koyacaksın. Ne diyor bak, P üç ne? Neye denktir P üç? bire denktir değil mi? Çünkü doğru. Bu kadar. Şimdi eksi iki doğru mu? Eksi iki var mı burada? Yok. O zaman sıfır. P sıfır var mı? Yok. O zaman sıfır. Bu kadar. Başka hiçbir olay yok. Diğer tahtaya hemen geç. Evet arkadaşlar, şimdi mantıktaki son tahtamızdayız. Çok azıcık bir konumuz kaldı, hemen başlıyorum. Niceleyiciler bak, her ters A, bu şekilde ters A, her diye bir kavramımız var, bazı diye bir kavramımız var. O da bu şekilde bir ters E. Şimdi bunu bazı biraz kötü bir kelime bence. En az bir demek daha doğru oluyor. Birazdan daha iyi açıklayacağım. Çünkü burada sorularımız var, tamam mı? Daha sonra sorumuza bakalım bak. Şimdi P ise Q veya R denktir sıfırmış. Burada da upuzun bir şey var, tamam mı? Şimdi sen bu soruyu nasıl çözersin? Yani normalde normal insan nasıl çözer bunu? Sen bunu böyle yazarsın, iseyi açarsın, tamam mı? Bu şekilde yazarsın. Daha sonra bunu da açarsın. Bu şekilde yazarsın, en son getirirsin. Sonra devamını getirirsin. Ama devamını nasıl getirirsin? Şimdi bak, ben kendi yöntemimi anlatıyorum. Sen şimdi burayı sıfır buldun ya. Abi burası sıfır olması için bunlar P, Q, R'nin ne olması lazım? Sen şimdi bak, bu soruda zaten bir veya sıfır cevabını istiyor senden, çok kolay. Direkt P, Q, R yerine bir şey koy, bul. Tamam mı? Hani sıfıra denkleyen bir şey bul, buraya yaz, direkt bul. Ama eğer ki şıklarda böyle P varsa, Q varsa, R'nin değili varsa o zaman arkadaşlar biraz sıkıntı. Ama bakalım. Şimdi dengi sıfır diyor. Sen buraya ne yapmasın? Bak veya'larımız var burada değil mi? Veya'larımız varsa bizim en az biri bir olunca o zaman cevabımız bir olması lazım değil mi? Bak burada veya var. O zaman ikisi sıfır olması lazım. İkisi sıfır olması için P'nin ne olması lazım? P'nin değilinin ne olması lazım? sıfır olması lazım. O zaman P o zaman kesinlikle bir olması lazım değil mi? Kesinlikle bir P'miz. Güzel. Şimdi Q veya R var. Bunun da sıfır olması lazım çünkü. Burası sıfır olması lazımsa ikisine sıfır vermek lazım. Ama bak çok güzel. P, Q, R direkt bulduk. Kesin bulduk yani. bir, sıfır, sıfır olmak zorunda. Ama şimdi şöyle bir şey de var tabii. Olmak zorunda olmadığı da olabilir. Mesela P'nin değilini sıfır da hani P'yi sıfır da yazmak e, olabiliyor olsa. O zaman arkadaşlar ne yapacaksın biliyor musun? Şimdi bir, sıfır, sıfır biz buraya direkt koyacağız. Cevabımızı bulacağız. Ama eğer ki P'nin yerine mesela sen şimdi bir koydun oluyor okey. Ama sıfır da koyunca olabiliyorsa sen sıfır da koyarsın. Burayı denersin. O zaman cevap mesela atıyorum şu an işte bir veya sıfır çıkacak. bir çıktı atıyorum, tamam mı? Sen o zaman sıfır koyduğunda da P'nin yerine cevabımız yine bir çıkıyorsa o zaman cevabımız kesin birdir. Ama cevabımız değişiyorsa yani bir yerine sıfır oluyorsa o zaman sen P'den, P'nin cinsinden bir şey yazmak zorundasın. Sen P'nin yerine bir koyduğunda bir çıkıyor. P'nin yerine sıfır koyduğunda sıfır çıkıyor. Sonuçta cevabımız ne bizim? P. Cevabımız P olur. Ama şu an öyle bir şey yok. Şu an kesin zaten bir sıfır sıfır oldu. Bakalım yazalım. birin e, değili sıfır, e, Q'nun değili bir, e, Q sıfır, R'nin değili bir. O zaman e, bu V var arada. sıfır ve bir sıfır. Arada veya var. E, sıfır veya bir, bir, sıfır veya bir, bir oldu. Cevabımız bir oldu arkadaşlar. Daha sonra şunlara bakalım. Bak şimdi burada ancak ve ancak. Ancak ve ancak sorusu çok fazla çıkmaz karşına. O yüzden buraya yazdım. E şimdi ancak ve ancakla şöyle bir olay var. Sen ancak ve ancak açabilirsin. Hayvan gibi açabilirsin. Bir sürü işlem yapabilirsin. Ama yapma. Tamam mı? Şimdi bak sen burada da ilk, ilk önce bu işlemi yapmamız gerekmiyor mu? Ancak ve ancak P ve sıfır. Şimdi burada kesin bir kural vardır. Tamam mı? Yani yüzde yüz bir kural vardır. Hemen bakalım bak. P ancak ve ancak sıfır. Ne olabilir? Sen P'nin yerine bir veya sıfır koy. O zaman cevabımız ne oluyor ona bakalım. Sen şimdi P'nin yerine bir koyduğunda bunun cevabı ne oluyor? bir ancak ve ancak sıfırın cevabı neydi? Tablodan hatırla. Bunun cevabı sıfır olur. Tam tersini düşün, tamam mı? Zaten ters alabilirsin bunu ancak ve ancak da. Daha sonra bir de sıfır koyalım P'nin yerine. sıfır koyduğunda ne oluyor? O zaman cevabımız bir oluyor. Bak şimdi sen sıfır koyduğunda bir oldu, bir koyduğunda sıfır oldu değil mi? O zaman bunun cevabını biz P'nin değili yazabiliriz abi. Bak kural uydurduk. Kural bulduk yani. Aslında kural kesin tabii var da. Yani bunları ezberlememize gerek yok yani. Bu tür kuralları ezberlemene gerek yok. Sen tabloyu bil. Hatta belki mantığın oluşur, tamam mı? Hani o tabloyu ezberlemene de belki gerek yok. Ancak ve ancak mantığın oluşur. Bir koydun sıfır olduğunda böyle olur, böyle olur. O zaman cevap böyle olur diyebilirsin de. Bu kuralları ezberlemene gerek yok. sıfır koyduk, bir koyduk. Cevap bak P'nin değiliymiş. P ancak ve ancak P'nin değili. Bak bu, bu elimizde kaldı değil mi? Hemen bakalım. P'nin yerine bir koyduğunda bir ancak ve ancak ne olur? sıfır olur. sıfır koyduğunda sıfır ancak ve ancak ne olur? bir olur. Bak bir ancak ve ancak sıfır da sıfırdır. sıfır ancak ve ancak bir de sıfırdır. O zaman bunun cevabı her türlü sıfır olur abi. Bu kadar. Nasıl mantık? Çok iyi mantık. Hemen diğerine bakalım. Şimdi bak burada ise var değil mi? Sen burada iseyi hemen şey yapalım bak. P veya P'nin değili veya Q. Değil mi? Olayımız buydu bizim. Şimdi olayımız buyken şimdi iki tane veya'mız var değil mi? Sen bu parantezleri kaldır abi. Yer değiştirme kuralımız var değil mi? Özelliğimiz vardı. Bu hepsi veya zaten. P veya P'nin değili. P veya P'nin değili nedir? Sen buna bir koysan bu sıfır olmaz mı? Buna sıfır koysan bu bir olmaz mı? sıfır bir de bir sıfır da veya da her türlü bir değil mi? O zaman bir veya Q kalmadı bizde. Veya da her türlü bir tanesi bir ise zaten cevabımız bir değil mi? Q zaten lan ne işe yarıyorsun sen? Sen burayı bunu denktir. Al bir koy, cevabın bir oldu. Bu kadar basit aga. Sen bunun kuralını buranını boş ver. Sen bunu düşün de ki buna bir koysam buna sıfır koysam böyle olsa böyle olsa ah buldu cevabı. Neyse bakalım. Şimdi her bir de bazı bak bunun sorusuna geldim. Şimdi bunu sorudan halledeceğiz. Yüzüme umarım kırmızı tebeşir gelmedi. Şimdi her x'te z yani şey tam sayı tam sayı her x'te aga bu olur diyor. Bu yani bak her bu bu her de bu da bazıydı değil mi? Şimdi her x'te tam sayı olan her x'te bu olur diyor. Tam sayı olan her x'te bu olur mu? Bu her türlü x üzeri dört zaten her türlü sıfırdan büyük değil midir? Her türlü pozitif veya sıfırdır.
O zaman en düşüğünü koy, büyüktürü soruyor zaten. sıfır koyunca bir olur zaten. O zaman her türlü büyük değil midir? O zaman doğru diyor. bir yani. Dengi bunun bir. Doğru olduğu için. Neyse bakalım. Bazı x'te yani en az bir x'te tam sayı x'te beş x eksi dört eşittir on altı diyor. Şimdi sen x'i bulalım buradan. dört karşıya yirmi. beş x yirmi ise x buradan ne çıktı? dört çıktı. X kesin dört burada değil mi? Bu denklemde x kesinlikle dört. Sen bazı x'te en az bir x'te demek istiyor yani. En az bir x'te oluyor mu? Oluyormuş. O zaman bu da doğrudur. Evet, e, mantık konumuz bu kadardı arkadaşlar. Bir sonraki konuda görüşmek üzere. E, abone olup beğenip paylaşıp bir de Instagram falan yazdım. Ben onu takip edersin belki. Bay bay, kendine dikkat et.